Efendim herkese merhabalar. Bugün bir kulaküstü kulaklık inceliyoruz. Hem de üç bin iki yüz lira bandında bir kulaküstü kulaklık inceliyoruz. Bose'nin Quiet Comfort otuz beş seri ikisi. Hazırsanız gelsin. Öncelikle belirtmem gereken şey, diğer videolar gibi bu videoda kutu açılımı olmayacak. Çünkü bu kulaklığı ödünç olarak aldık. Sadece kulaklık var elimizde, ne çantası var ne de kabloları var. E, bu bir Bluetooth kulaklık. İlk önce detaylarını göstererek başlamak istiyorum. Sağ kulağı bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi Bluetooth'u açma kapama yeri var. Şöyle kaydırınca açılıyor. Böyle ileri doğru ittirebiliyorsunuz. Kulaklığın alt kısmına geldiğimizde burada üç tane buton var. Ses açma, ses kapama ve ortadaki play butonu diyebiliriz buna. Altına baktığımızda altındaysa şarj etmek için U S B iki nokta sıfır bir şarj girişi var ve burada bir mikrofonu var. Şurada Bose yazıyor. Kulaklığımızın sol tarafında da yine bir Bose yazısı var. Sol kulağında alt kısmında üç buçuk milimetrelik jack girişi var ve burada da fonksiyonel bir tuşu var. Bu tuşa bazı fonksiyonları atayabiliyorsunuz. Başka da bir şey yok sol kulakta. Üst kısmı gerçekten çok yumuşak, böyle yastık tadında. Gerçekten çok rahat bir kullanım sunuyor bize. Kulaklıkların içine geldiğimizde içinde right ve left olarak harfler var ki hangisi hangi kulaklık onu anlayalım diye şöyle ışık yardımı alacağım. Gördüğünüz gibi sağ kulakta right yani R, sol kulakta left yazıyor. Diğer birçok kulaklıklarda olduğu gibi. Kulaklığı kulağıma taktığımda kendi sesimi çok zor duyabiliyorum. Aktif gürültü engelleyicisi var ama şu an açık değil. Gerçekten dışarıyla olan bağlantınızı çok üst düzeyde kesebiliyor kulaklık. Şu an kulaklık açık olmamasına rağmen. Şimdi kulaklığımıza bir bağlanalım. Ee, Bluetooth'umu açtım ayarlardan. Benimkisi daha önceden bağlandığı için zaten hemen bağlanacaktır ama siz ilk başta bağlanmak istiyorsanız ses açma kapama düğmesinin arasındaki play tuşuna basılı tutmanız gerekebilir. Benim kulaklığım az önce gösterdiğim Bluetooth açma yerinden de kulaklığımı açtıktan sonra, evet, şu an kulaklığım bağlandı ve kendimi daha net duyabiliyorum. Şu an aktif gürültü engelleyici özelliği aktif durumda. E, bu Bose'nin bir uygulaması var. Bose Connect. Şuradaki görmüş olduğunuz, tıkladım ve girdim. Bose Connect'e bağlandığı için burada kulaklığım var. Kulaklığımın resmi gözüküyor. Burada kulaklığımızın ismi var. Cem Keçeci, benim abimin kulaklığı olduğu için bu normalde onun ismi var. Buradan ismini değiştirebiliyorsunuz ayarlardan. İstediğiniz ismi koyabiliyorsunuz. Ben değiştirmeyeceğim, böyle kalsın bir anı olarak. Connections.
Abimin S sekiz Plus telefonunda daha önce bağlandığı gözüküyor buradan. Fakat şu an benim Mi telefonuma bağlı. Buradan da geri çıkalım. Bakalım, Product Tour var. Product Tour ne demek? Ee, şu az önce dediğim kapasitif tuşu, yani üstüne bir şeyler atayabildiğimiz tuşu, atanabilir tuşu gösteriyor. Ben bunu e, gürültü engelleyici özelliğini kontrol etmek için kullanıyorum. O yüzden onu atadım. Bu sadece bana ne yapmam gerektiğini öğretiyor sanırım. Music Share var. Diğer Bose kulaklıklarınızla birlikte aynı müziği dinleyebiliyorsunuz. Yani yanınızda bir arkadaşınız, bir kız arkadaşınız vardır. Bir yolculuktasınızdır, aynı müziği dinlemek istersiniz. İkinizin de Bose kulaklığı vardır. Yani kısacası iki kulaklığı da aynı telefona bağlıyor diyebilirim. Kulaklıkları birbirine bağlıyor aslında. Action buton dediği yer, buradan işte o aksiyon tuşuna neyi atayabileceğimizi seçiyoruz. E tabii çok fazla bir seçeneğimiz yok burada. Alexa'yı atayabiliyoruz. Alexa Amazon'un asistanıydı sanırım. Bir de Google Asistan atayabiliyoruz. Ben Noise Cancellation seçtim. Yani sesleri, gürültü engelleyici özelliğini kontrol etmek istediğim için. Noise Cancellation'ı buradan manuel olarak da kontrol edebiliyoruz tabii ki. Onun için de bir seçeneğimiz var. Burada high dediği gerçekten yüksek bir şekilde dışarıdaki sesi, gürültüyü tamamen engelleyen bir seçenek bu. Bunu işte uçakta falan giderken, yolculuklarda giderken açıp uyuyanlar oluyor. Direkt noise cancellation'ı şu an çalışıyor. Low dediğimiz şey, yani böyle rüzgarlı havalarda çok fazla gürültü olmayan ama hafif gürültülü olan yerlerde zaten low, daha düşük bir noise cancellation'ı var. Noise cancellation disabled dediğimizde de şu an kulaklığın yaptığı şey benim sesimi mikrofonundan alıyor ve tekrar benim kulağıma veriyor. Böylece ben dışarının da sesini duyabiliyorum. Yani sadece kendi sesimi değil aslında etrafın da sesini duyabiliyorum. Şu an bir telefon çaldı. Videoyu çekerken sen aradın. Videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Nasıl geliyor sesim? Fena kulaklıkmış demek ki. Her kulaklık alamıyor böyle, her Bluetooth kulaklık sesi. Kulaklık kulağımdaydı işte, sen aradın. Evet, teşekkür ediyorum. Ses de gayet iyi. Kendimi de duyuyorum konuşurken. Ağzımdan çıkanı kulağım duyuyor yani. Bu bir tesadüftü. Ben birilerini aramayı düşünüyordum ama bir anda kulaklığı test ederken abim aradı. <laughs> Ve böylece kulaklığı da test etmiş olduk. Ee, sesimin gayet iyi geldiğini söyledi bu arada. Normal telefondan konuşuyormuş gibi konuşuyoruz işte dedi. Ee, biz nerede kalmıştık onu unuttum. <laughs> Şimdi hatırladım. Evet, noise cancellation disabled dedim ben.
High yapalım, low yapalım, disabled yapalım. Disabled deyince kulaklık kulağımızdayken kendi sesimizi duyabiliyoruz. Böyle bir özelliği var. Geri çıkalım. Tekrar ayarlara girelim. Standby timer var. Standby timer'da da işte kulaklık ne zaman kapansın diye bir seçeneğimiz var. Onu seçebiliyoruz. User manual dediğimizde burada bizi bir internet sitesine yönlendirecek. Evet. Bu da kullanım kılavuzu denilebilir. Product info dediğimiz şey de ürün hakkındaki bilgiler. İşte sürüm olarak dört nokta beş nokta iki sürümünü kullanıyor. Şurada seri numarası var. Siz göremiyorsunuz. Orijinal adı Bose Quiet Comfort otuz beş ikinci serisi. Yapılış tarihi, üretiliş tarihi bir Temmuz iki bin on yedi. Bayağı da eski bir ürünmüş. Biz daha yeni inceliyoruz. Bu ürün şu an üç bin iki yüz liraya satılıyor. Hepsi burada nokta com'da. Diğer sitelerde ne kadara satıldığı hakkında, yani üç aşağı beş yukarı aynı. iki bin sekiz yüze de satılıyor. üç bin beş yüze de bulabiliyorsunuz. Sağ altta da şarjı, şarj kısmı var. Yani yüz gösteriyor. Niye yüz gösteriyor? Hiçbir fikrim yok. Çünkü bu kulaklıkla yaklaşık bir saat boyunca müzik dinledim ve hala yüz gösteriyor. Yaklaşık iki buçuk saatte full şarj oluyor. Sıfırdan yüze çıkıyor yani. on beş dakikalık hızlı şarj yaptığınızda da iki buçuk saatlik bir dinleme yapabiliyorsunuz. iki buçuk saat kullanabiliyorsunuz yine kulaklığı. Böyle Bluetooth'ta kullandığınızda da yirmi saat boyunca şarjı gidiyor. Onu da söyleyeyim, bayağı iyi bir oran bu yirmi saat. Kablo ile kullanırsanız da kırk saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Ve şimdi müzik dinleme testine geçelim ilk önce. Şu an müzik son ses, kendimi hiç duyamıyorum. <laughs> Çok komik. Size ses nasıl geliyor bilmiyorum fakat mikrofon burada. Yani dışarıya sesi veriyor mu vermiyor mu siz karar verin. Bu mikrofon da gerçekten çok iyi ses alıyor. Gelmiyorsa gelmiyordur dışarı ses. Tamamen dipte şu an sesi. Gerçekten çok dip bir ses veriyor. Hani diğer kulaklıklar gibi değil. Yani bunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Diğer kulaklıkların ses seviyesi buysa ve böyle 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 düşüyorsa sıfıra kadar, yani yüzde on yüzde on düşüyorsa bu kulaklıkta bayağı beşer beşer düşüyor olabilir. Çünkü gayet ses seviyesini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ve alttan herhangi bir dip ses de gelmiyor. Şimdi bir de kablo ile deneyeceğim. Bakalım kablo ile herhangi bir farkı var mı? Arkadaşlar öncelikle yanlış bilgi verdiğim için özür diliyorum. Baştaki o yanlış bilgi verdiğim kısmı da kesmedim ki görün diye. Burada üç buçuk milimetrelik jack girişi var demiştim. Fakat buradaki jack girişi üç buçuk milimetrelik değil, daha küçük bir jack girişi. Kaç milimetre oluyor bilmiyorum. Ona göre bir kablo gerekiyor ve bu kutu içeriğinde zaten var fakat bizde yok şu an. Ben de böyle üç buçukluk bir jack vardı.
Onu şu an kullanamıyorum maalesef. Kutu içeriğindeki kabloyu kullanmak gerekiyor. Şöyle bir durum var. Kutu içeriğindeki kabloyu kullanarak bununla şarkı dinlediğinizde ve bir arama geldiğinde mikrofonu kullanamıyorsunuz. Konuşma yapamıyorsunuz. Yani konuşma yapmak için mutlaka Bluetooth'la bağlanmış olmanız gerekiyor. Yanında çok güçlü bir hard case geliyor. Kulaklığı koyabileceğiniz. Kulaklık ne kadar küçülüyor onu da göstereyim. Kulaklığı böyle kapatıyorsunuz. İçe doğru kapanıyor. İkisi de ben bu şekilde kapatıyorum. Yani bu şekilde katlıyorum. Şöyle benim suratım kadar <laughs> olabilir. Böyle bu şekilde katlayanlar da var. Kulaklıkların ikisini üst üste koyanlar da var. Fakat ben fazla tercih etmiyorum bunu. Şimdi gelelim bir kötü özelliğine daha. Seyahat ederken dediğim gibi gürültü engelleyiciyi açıp uyuyan insanlar olduğunu söylemiştim ve bunu ben de denedim. Gürültü engelleyici özelliğini açtım ve böyle bir süre bekledim. on dakika gibi işte bir şeyler dinledim, bir şeyler izledim. Fakat gürültü engelleyici açıldığında şöyle bir sistemi varmış gürültüyü engellemesi için. Mikrofona giren ses frekansları ters frekansa çevrilip kulağımıza yollanıyormuş. Bu da insanda böyle hafif bir baş ağrısı ve bir mallaşma hissine yol açıyor. Yani ben bir süre böyle gürültü engelleyiciyle kullandığımda biraz mallaştım ama sadece gürültü engelleyici açıktı ve böyle bir iki dakika müzik dinledim, bir iki dakika bir şeyler izledim. Sadece gürültü engelleyici açık olduğunda öyle bir sorun yapabiliyor eğer bir şey izleyip dinlemiyorsanız. O yüzden ben gürültü engelleyicisiz kullanmayı daha çok tavsiye ediyorum. Daha çok tercih ediyorum diyebilirim. Telefonunuzu N F C ile de bağlayabiliyorsunuz bu kulaklığı. Şöyle sadece dokundurmanız yeterli olacaktır. N F C logosu var üstünde fakat çok küçük olduğu için gösteremiyorum. Deyip kulaklığımı da şöyle takayım ve size nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Buradan bu şekilde gözüküyor. Buradan bu şekilde gözüküyor. Gerçekten rahat bu arada. on beş saat kafanızda kalsa herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Acayip rahat yapmışlar. Yani nasıl bu kadar rahat yapmışlar bilemiyorum. Fakat üç bin lira veriyorsak da bu kulaklığa biraz da rahat olsun. Bende J B L B T dört yüz elli var. O da bir Bluetooth kulaklık. Mesela o biraz fazla kalınca kulağınızda artık şuralarınızdan bastırdığı için bir ağrıya yol açıyor ve kulaklarınızı da terletebiliyor. Bunda kulaklarınızı terletecek kadar bir deneyim sağlamadım. Yani herhangi bir sıcakta fazla kalmadı kulağımda. Tecrübe etme şansım olmadı.
Hani belki terletir, belki terletmez ama gayet pofidik, gayet rahat olduğunu söyleyebilirim. O konuda kefil olabilirim. Efendim, bu videomuzda bu kadardı. Bugün kanalın en pahalı ürününü inceledik. üç bin lira bandında, üç bin iki yüz lira bandında Bose Quiet Comfort otuz beş ikinci serisini inceledik. Videoyu beğendiyseniz lütfen bize destek olmak için beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala da hala abone değilseniz abone olup yine bize destek olabilirsiniz. Desteğiniz yeterli bizler için. Geldik videonun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.